Van Gölü'nde <clears throat> 32 metre uzunluğunda bir mikrobiyalit var. Mikrobiyalit nedir? Mikrobiyalit damla taş mağaralarında gördüğümüz yapının bir çeşidi, göllerde oluşanı. Tabii ki o alttan yukarıya doğru oluşuyor. Bu dünyanın en büyük bu tür yapısı, 50-60 bin yıllık olduğu saptandı.
32.2 metre boyunda yeni bir mikrobiyalite keşfine tanıklık ettik.
Tam 32.2 metre. Dünyanın en büyüğü.
Gölümüzde 32.6 metre derinliğinde bir mikrobiyaliti keşfetmiş olduk. Yüzey derinliğini çıkarsak 32.2 metre büyüklüğünde mikrobiyalit şu an itibariyle kayıtlara geçen dünyanın en büyük mikrobiyaliti oldu.
Van Gölü'nde 32.2 metrelik mikrobiyalit görüntülendi.
Kaç bin yıllık olduğunu tahmin etmek bile çok güç. En az 50-60 bin yıl olduğu varsayılabilir rahatlıkla.
Peki nedir bu mikrobiyalitler?
Mikrobiyalitler sudaki kalsiyum, siyanobakteriler ve mikroalglerin fotosentezi sonucu oluşan kayaç yapılardır ve canlı organizmalardır.
Sualtı peri bacaları olarak adlandırılan mikrobiyaliti tespit eden ekip heyecanlıydı.
Dünyanın en büyük sodalı denizinin içinde dünyanın en büyük mikrobiyalitini görmüş olmak bizleri heyecanlandırdı.
Efendim şimdi sizleri milyarlarca liranın, doların, rublenin, dinarın döndüğü bir pazara götüreceğiz. Burası, yani gideceğimiz yer hep beraber Kuzey Irak Erbil'deki petrol borsası. Alıcılar istedikleri miktar ve kalitede benzin ve mazotu buradan alabiliyorlar. Burada alıcı da satıcı da uzman, işi biliyor. Çünkü Erbil petrol borsasında ürünlerin fiyatları koklanarak belirleniyor.
Irak'ın Erbil kentindeki petrol borsası çölde kurulu. İşin içinde petrol var ama bu pazarda zengin petrol şeyhlerine hizmet yok. Zaten onlar da buralara gelmiyorlar. Burada her kaliteden akaryakıt görücüye çıkıyor. Sabahın erken saatlerinde kara borsa olarak da adlandırılan meydana gelen alıcılar istedikleri miktar ve kalitede işlenmiş petrole ulaşabiliyorlar. Onlarca satış yerinin bulunduğu alanda yüzlerce petrol tankını görmek mümkün.
Buradan Erbil ve il sınırları içerisinde bulunan tüm yerlere ulaştırılan petrolün varil fiyatı uluslararası piyasalardan biraz daha ucuz. Ama sanılmasın ki sudan ucuz. Burası da dünyadan kopmamak zorunda. Borsada petrol ürünlerinin yanı sıra gaz da satılıyor. Kuzey Irak'ın günlük ham petrol üretimi 450 bin varil. Bunun 400 bin varili ihraç ediliyor ve petrolün büyük bölümü tankerlerle Türkiye'ye getiriliyor. Kuzey Irak'ın yıllık petrol gelirinin 38 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor.